Hadi bir iki tur bin dolaş burada da alış şu alete biraz ya.
Ya böyle insan bir şeye bindirir mi? Bir dakika durun ya. Allah Allah. Vallahi daraldım ya. Sinir bastı. Lütfen ya. Öyle üstüme girmeyin benim. İsmi ne bunun? Markası neyle anılıyor yani?
Ee, bu ginger diyorlar.
Zincir de kim?
İşte bu, bu aletin adı ginger yani.
Olmaz. Öyle aletin üstüne Erman Kuzu abim binmez. Sündüz binsin. Ben niye bineyim? Ben düşerim böyle şeylerden.
Yok Erman abi düşmen imkansız ya. Bak böyle üstünde dimdik duruyorsun.
Evet.
Buradaki o dümeni de böyle sıkı sıkı tutuyorsun.
Evet.
İtince gidiyor, çekince duruyor.
Hah.
Ah.
Evet.
Bu kadar yani.
Tabii ya.
Vites de yok.
Yok abi ne vitesi ya. Zaten öyle çok hızlı gitmiyor.
Arkadaş ileri teknoloji ne boyuta vardı, biz eşek geldik, eşek gidiyoruz ya. İnanır mısınız tüylerim tiken tiken oluyor vallahi böyle şeyleri görünce.
Buyurun binelim.
O yeşil niye yanıyorsak ondan hesap ver.
Ee, bu...
Kullanıma hazır diyor Erman abi. Hazır. Bin git diyor yani.
Ha.
Kendini belli ediyor. Kara Şimşek filmi gibi yani. Bravo.
Tabii tabii bu onun dilsizi. Ya Erman abi bu ilk çıktığında gazetelerde haber olduydu ya hani.
Ne diye?
Bunun üstünden bir tek salaklar düşebiliyormuş. Mesela o dönemki Amerikan Başkanı George Bush da bunun üstünden düştüydü. Çat.
Ya onun başına gelmeye kapı ayakkabı bile fırlattılar adama. Yazık ya.
Hadi Erman abi, Rıdvan tutsun seni, bin artık.
Yalnız, yalnız bir şey söyleyeceğim.
Binelim buyurun.
Sündüzcüğüm, ben bunun üstüne çıkar ani bir performans sergileyemezsem, sen benden dalga geçersen kemeri çıkartır bu kadar kızım, bu kadar erkeğin içerisinde seni tekme tokat eşek sudan gelinceye kadar döverim. Sakın benden alay etme.
Yok aşk olsun Erman abi.
Bir dakika, bir dakika. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika, bir dakika. İlk ayak, herhangi bir ayak. Benim.
Sağ tabii.
Sağ tabii. Solda şeytan vardır, doğrusu.
Şeytan tabii.
Aferin bak, güzel. Buraya bastık.
Öttü.
Rıdvancığım bak arkadan öyle ileri mi geri mi tutma, rahatsız olurum ben. Tamam bir dakika yapacağım. Bunu biraz şöyle şu tarafa doğru çevir, dengede dursun.
Buy buyurun.
Tamam sakiniz.
Tamam, sağ ayak.
Dikkat diyor, ne demek yani? Düşme ve çarpışma sonucu ölüm olmadı bak. Ölüm veya ciddi yaralama riski diyor.
Yok, o korkutmak için, çocuklar için. Heh.
Ha tamam. Yani bir şey yok.
Aman yavaş tepmesin abi.
Okuzluk yok, sakin olalım. Köpeklik yok.
Ben buradayım. Evet, binelim. Solu da atalım.
Bir dakika. Biz şimdi mahalleler arasına girdiğimizde köpek möpek saldırırsa ne yapacağız?
Yo, bu hızlı, bu hızlı.
Bunu tekrar geri getirebiliyor muyum?
Tabii tabii.
Vallahi mı diyorsun? O zaman ben binmeyeyim. Gel. Kuş gibi yapalım yani. Gel küçük küçük. Olur mu?
Öyle olmuyor işte.
Olmuyor.
Yok.
Ha, dur. İlla bineceğim yani.
Bineceğiz.
Tamam.
Hadi bismillah. Allah.
Bir dakika.
Bir dakika abi.
Dur arkadaşım dur.
Tamam. Tamam ben tutuyorum.
Sakinim ben.
Tamam.
Bir dakika sen. Rıdvancığım bak zaten kendi kendine oluyor. Basit bir şey yani. Ne bu kadar zorluyorsunuz?
Bir, bir dakika ama o...
Dur. Dönmeyi bırakalım. Bu sağ, bu sol.
Güzelmiş lan. Böyle döneyim bak biraz. Kafayı, kafam da gitti ha. Vallahi bak yemin ediyorum ha. <laughs> Bak sağdan olan çocukluğumuzu yaşayamadık lan. Vallahi bak ya.
Abi Allah!
<laughs> Bir dakika, bir dakika. Ayağa kaldı, bir dakika. Ayakkabıdan. Bir dakika hazırım. İndim. Dur şimdi.
Tamam.
Dur şimdi.
Tamam.
Şimdi bana ileriyi geriyi söyle. Bunu yaptık pompa gibi değil mi? Kuyudan su çeker gibi gidiyoruz.
Evet, pompa gibi.
Tamam güzel. Oh oh. Serinliyor.
Şimdi yavaş.
Böyle evet.
Bak Zehra. Hah.
Şöyle yapayım.
Vallahi şahanesin.
Maşallah diye, maşallah diye.
Maşallah. Maş aha aha da gitti.
Erman abi, lan!
Ay.
Sana maşallah de demedim mi?
Ma maşallah. Erman abi çay getireyim mi ben?
Sana maşallah de demedim mi?
Su getireyim.
Kaçlar?
Bak ayağımın şimdi izini çıkartacağım.
Allah aşkına.
Kendinden geçeceğim. Çık git lan! Çık git! Okuş! Nazar etti ya! Nazar etti ya! Koy bakayım cinci. Şu tarafa getir. Çok dönmek başımı döndürebilir. Onu söyleyeyim.
Gel ben öğreteceğim şimdi.
Tamam. Sokmayın onu içeriye ya.
Tamam.
Tamam sakin ol.
Okuz gibi gözleri var. Bakıyor öyle.
Kenafir.
Tamam sen şu tarafa koy şimdi.
Heh.
Vida ne işe yarıyor? O vites mi?
Yok ya bu direksiyonun şeysi işte. Bilmiyorum yani.
Benzin benzin var mı, mazot mazot? Yok değil mi?
Yok yok bu elektrikli.
Erman abi yeminle çok yakıştın ya.
Tamam git lan hadi git. Peki elektrik bitince ne oldu? Yolda kaldın.
Yok canım o var şey. Biz takarız onu sen bin.
Tamam okey. Hazırım ben bir dakika.
Hadi bir sağ ayak.
Önemli olan binmek. Bir hamleye aldın attın bitti.
Tabii tabii. Bismillah.
Bismillah tamam güzel güzel.
Tamam.
Şimdi öğrendim bak bir dakika.
Tamam.
Gel elime abiyeye böyle gideyim ben dur.
Dur dur. Gel gitme gitme gel.
O kapının önünü temizleyin oğlum bir dakika.
Bir dakika.
Tamam güzel.
Dur.
Sağ solu çözdüm, arkayı çözdüm. İleriyi çözemiyorum.
Parmak ucu.
Parmak ucuyla çıkıyorum böyle tamam.
Evet.
Çok tutma Rıdvan'cığım sakin ol.
Tamam.
E hadi çıkalım artık ver ver. Pantol şeyi ver. Heh, hadi koçum. Bu sabah ve bu yaz bitene kadar bu şortla bu kıyafetlerden kurtulana kadar benim bütün sabahki postalarımı sen dağıtacaksın. Tut.
Ama Erman abi olmaz ki ya.
Sen ne kadar çok konuşuyorsun. Bak ben itirazı sevmem Rıdvancığım. Yani yaşıma hürmetin olsun biraz. Rica ediyorum yani. En azından rica ediyorum. Bana bak. Alete sakın bir şey olmasın biliyorsun Müştak Bey bana zimmet etti bunu. Vallahi hayatımı söndürür benim. Kim bilir sıfırı kaç paradır lan bunun?
Ya öyle. Peki bir şey soracağım. Diyelim Müştak Bey beni onun üzerinde gördü o şeyin. Ne diyeceğim ben o zaman?
Ya uydur bir şeyler. Ya de ki inme indi Erman abi, fenalaştı de, postanede kendinden geçti de. Ben de dedim ki posta beklemez dedim, mektupları ben dağıtayım dedim falan filan de gönlüne gir onun. Hadi acele et, Müştak gelmeden bunlayın hadi.
E hadi çıkalım o zaman.
Yani.
Sana verdiğim bu gollük pası avut atarsan ben karışmam artık bak. Elimden hiçbir şey gelmez yani. Rica ediyorum lütfen. Zehra'nın karşısında mal gibi durma. Sana bazen bir şey oluyor. Bana inme indi gibi, öküz gibi duruyorsun oğlum karşısında. İfadesiz kalıyorsun. Olmaz. Hareket yap. Bir iki figür mügür göster ona. Merhaba falan. Tamam mı? Bir şey alır mısınız? Dışarıdayken bir hareketler falan. Kadınlar böyle hareketli adamları seviyorlar. Yap yani.
Tamam yapacağım. Tamam. Tamam. Hadi ben gittim. Görüşürüz.
Aleti bir şey olmasa seni gebertirim.
Yok yok merak etme.
Tamam okey.
Ay.
Ha. Ne yaptın?
Pardon özür dilerim.
Sağ, sola. Güzel. Sağını solunu unutma Rıdvan. Kolay gelsin İşçi Hanım.
Sağ ol Erman abi.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.